Dubai çikolatası haram mıdır diye çekmiş olduğumuz videonun altına yazılan yorumlara baktığımda gerçekten hayret ediyorum. Şöyle bir yorum olabilir mi? Ticaret helal değil mi? Niçin alınmasın diye. Ya ticaret helal ama 1 liralık malı 50 liraya satmak haram. Bak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk esnasında dahi abdest alman gerektiğinde normalde 1 liraya satılan suyu 3 liraya 5 liraya satıyorlarsa alma diyor. Teyemmüm al, namazını kıl diyor. Neden? Çünkü fırsatçılara sen imkan vermiş olsun, vebale girmiş oluyorsun. Ayrıca bir tane bayan kardeşimiz bir yorum yazmış. Emin olun kalbim titredi. Ne diyor yorumunda? Ben diyor hamileyim hocam. Ben bu çikolatayı almaya gücüm yok. Yiyemiyorum. Ama yiyenleri gördüğüm zaman, sosyal medyaya baktığım zaman içim gidiyor diyor. Bunun vebali kimedir? Alıyorsun o çikolatayı, yarıyorsun çatırt diye, sonra ağzına alıyorsun, yiyorsun. Ayıp denen bir şey var, edep denen bir şey var. Alamayan var, yiyemeyen var. Bunu hiç düşünmüyor musun sen acaba? O canı çeken annenin hesabını sen nasıl vereceksin? Ya bunları düşünerek hareket etmemiz lazım. Biz fırsatçılara fırsat vermememiz lazım. Toplumu bozan biziz. Fiyatları yükselten de biziz. Bütün bu hareketlerimiz fiyatları ne yapıyor? Daha fazla yükseltiyor. Uyanık olmak lazım. Birlik ve beraberlik içerisinde dengeyi hep beraber korumamız lazım. Şimdi ben size soruyorum. Dubai çikolatası haram mıdır, helal midir? Şimdi ben size soruyorum bunu. Siz bana cevap verin, buyurun. Yorumlara yazın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.